Beşiktaş Trabzonspor'u ağırlayacak sevgili seyirciler.
Beşiktaş Spor Toto Süper Lig'in onuncu haftasında Trabzonspor'u konuk edecek. Geçtiğimiz hafta Giresun deplasmanında kazanan siyah beyazlılar ezeli rakibini de yenerek galibiyet serisi yakalamak istiyor. Beşiktaş zorlu mücadelede iki önemli savunma oyuncusundan yararlanamayacak. Sakatlığı bulunan Saiss ve Emrecan Uzunhan takımındaki yerini alamayacak. Tedavisi tamamlanan ancak fiziksel olarak hazır olmayan Atiba da bu maçta forma giyemeyecek. Siyah beyazlılarda Gedson Fernandes ceza sınırında bulunuyor. yirmi üç yaşındaki oyuncu kart görmesi halinde önümüzdeki hafta oynanacak Atakaş Hatayspor maçında görev yapamayacak. Trabzonspor ise rakibinin karşısına Avrupa Ligi'nde alınan farklı Monaco galibiyetinin moraliyle çıkacak. Bordo Mavililer kazanarak zirve yarışında önemli bir virajı kayıpsız geçmeyi amaçlıyor.
Saatler yirmiyi gösterdiğinde Beşiktaş Trabzonspor'u ağırlayacak. Tabii ki çok merak ediyoruz nasıl bir karşılaşma olacağını. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz? En son derbiden sonra tabii ki biraz daha temkinliyiz sanırım.
Evet, Trabzonspor'da Monaco zaferi beklenenin üstünde, taraftarın tam da istediği, eksik kalan bir moral yanı vardı takımın ve taraftarın, Trabzonspor camiasının. O eksik fazlasıyla kapatıldı. Hele böyle derbi değerindeki bir maç için İstanbul'a gelirken iyi bir yolluk almış oldu Trabzonspor. Şimdi Beşiktaş'ta da Valerien Ismael savunulacak adam durumunda. Halbuki Beşiktaş gayet iyi bir yerde. E bizim eleştirilerimiz var oyuncu değişikliğiyle ilgili. En yüksek tempoyla başlıyor maça. Bir saat öyle oynuyor. Hiçbir takım baş edemez Beşiktaş'la o öyle oynadığı zaman o yüksek tempo.
Hı hı.
Ama son otuz dakika soru işaretleri. Değişiklikler beklediğini vermiyor hocanın veya yanlış değiş, oyuncu değiştiriyor.
Tartışılıyor.
Takımın enerjisi düşünce o bilinen taktiğiyle istediği gibi baskılı oynayamıyor. Rakibin taze enerjiyle daha taze kalıyor rakip. Böyle sorunlar var. Bunlar tartışılır. Ama Valerien Ismael antrenör değil, takım çalışmıyor, oyuncular yetersiz, yönetim yanlışlar yapıyor derseniz
Bu sezon Süper Lig'e fırtına gibi giren ancak sonrasında üç haftalık galibiyet hasretine Giresunspor'u deplasmanda yenerek son veren Beşiktaş'ın derbideki tek amacı Trabzonspor'da devirerek yükselişe geçmek ve seri galibiyetler almak. Ligde geçen haftayı iki rakibiyle aynı puanda zirvede tamamlamasına rağmen eleştirilerden bir türlü kurtulamayan teknik direktör Valerien Ismael, Trabzonspor karşısında hücum ağırlıklı bir futbol oynatmayı düşünüyor. Orta saha ve hücum üçlülerini belirleyen Fransız teknik adamın yapacak olduğu tek tercih stoperde olacak. Giresunspor maçında hem Saiss hem de Emrecan'ın sakatlanması takımda bir anda sol stoper eksikliğine yol açtı.
Takımda şu an Montero'dan başka sol stoper bulunmadığı için Valerien Ismael'in Tayyip Talha'nın yanına İspanyol stoperi eklemesi bekleniyor. Defansın sağında Rosier, solunda ise Masuaku görev yapacak. Fransız teknik adamın oldukça düşük bir form seviyesinde olan İngiliz oyuncu Dele Alli'yi kulübeye gönderip hücuma yakın olarak Salih'i kullanması kadroda sürpriz sayılmayacak bir değişiklik olacak. Trabzonspor maçının orta sahasını Joseph ve Gedson'la kuracak olan İsmail, Cezayirli Yıldız Ghezzal'ın tamamen iyileşmesiyle hücumda ideal üçlüsünü de bulmuş olacak. Böylece Beşiktaş'ın bu akşamki gol silahları N'Koudou, Ghezzal, Weghorst olacak. İşte Beşiktaş'ın derbideki muhtemel on biri. Ersin, Rosier, Tayyip Talha, Montero, Masuaku, Joseph, Gedson, Salih, Ghezzal, N'Koudou ve Weghorst. Beşiktaş'ta ileriye dönük kadro yapılanmasında da çalışmalar tüm hızıyla sürdürülüyor. Siyah beyazlı yönetim, kiralık oyuncuların takımdaki geleceğiyle ilgili çalışmalara başladı. Kartal'da Wout Weghorst, Dele Alli, Nathan Redmond, Tayfur Bingöl ve Arthur Masuaku takımda kiralık olarak bulunan oyuncular. Siyah beyazlı ekibe kiralık olarak katılan futbolcular için performansları belirleyici olacak. Yakın zamanda İngiliz basınında yer alan haberlerde Redmond, Dele Alli ve Masuaku'nun yeniden Premier Lig'e dönüş yollarının kapalı olduğu yazılırken bu futbolcuların Beşiktaş ile yola devam edeceği de belirtildi. Siyah beyazlı yönetim Wout Weghorst ile Alanyaspor'dan kadroya dahil edilen Tayfur Bingöl için de kararını verdi. Yönetim bekle, gör, imzalı taktiğini uygulayacak. Siyah beyazlar futbolcuların sezonun geneline yayacağı performanslarını görmek istiyor. Beşiktaş yönetimi bu oyuncularla ilgili olarak öncelikle teknik direktör Valerien Ismael'in raporuna öncelik verecek. Siyah beyazlarda teknik direktörü Valerien Ismael oyuncularını Trabzonspor'u ağırlayacağı karşılaşmaya özel olarak hazırlıyor. Hafta boyunca ilk on bir için hem farklı oyuncu hem de farklı formasyon denemeleri yapan teknik adam bazı konularda kesin kararını bugün verecek olsa da hücum bölgesi için planını belirledi.
Geçen hafta Giresunspor galibiyetiyle birlikte ligde üç maç sonra kazanmaları ve Demirspor ile Konyaspor'la beraber ligin zirvesinde yer almalarının ardından oluşan olumlu havayı sürdürmek isteyen Fransız hoca en iyi üçlüsünü sahaya sürecek. Son dönemdeki performansı eleştirilen N'Koudou'nun ise Trabzonspor derbisinde sezon başında olduğu gibi şov yapması bekleniyor. Trabzonspor'un UEFA Avrupa Ligi'nde Perşembe günü Monaco ile maç oynaması sebebiyle yarınki müsabakaya tam olarak dinlenemeden gelecek olmasını öngören Ismael, Vodafone Park'ta kırk iki bin siyah beyaz taraftarın önünde enerjik ve etkin bir görüntüyle maça başlamayı planlıyor. Haftalar sonra ilk on birdeki yerine dönen Ghezzal da kalitesini göstermeyi hedefliyor. Bu doğrultuda son iki haftadır golü unutan Wout Weghorst'u ön bölgenin kilit ismi olarak görevlendirecek olan Ismael, sakatlıktan kurtulan ve yüzde yüz hazır halde bulunan N'Koudou ile Raşit Ghezzal'ı da önemli karşılaşmada birlikte görevlendirecek. Hollandalı golcü Weghorst da iki haftalık gol atamama serisini Trabzonspor karşısında bozmak istiyor. Maçta ilk düdükle beraber Beşiktaş coşkulu bir oyun presiyle maça başlayıp erken bir gol atarak maçta psikolojik üstünlüğü erkenden ele almaya çalışacak. Orta sahasını Gedson Fernandes, Salih Uçan ve Josef de Souza'dan oluşturmayı düşünen teknik adam, savunma dörtlüsü için ise Valentin Rozier, Tayyip Talha Sanuç, Javi Montero ve Arthur Masuaku'yu görevlendirmeyi düşünüyor. Kale ise yine Ersin Destanoğlu'nda olacak. Bordo Mavililerin bu karşılaşmaya yorgun gelecek olmasını göz önünde bulunduran Ismael, çok eleştirilen oyuncu değişiklikleri konusunda da önemli bir atılım yapacak. Fransız hocanın ikinci yarıda takımın hücum etkinliğini artırmak için sahadaki oyuncuların durumuna göre Cenk Tosun, Nathan Redmond ve Dele Alli gibi futbolcuları oyuna dahil edip takımın dinamik görüntüsüne doksan dakikaya yayacağı belirtiliyor.